Mekke'de evliya, Anadolu'da eşkıya. Olur mu? Bütün zamanlar Allah'ın. Sen de bütün zamanlarda sınav vermek için yaratıldın. Sen bugünkü ezanların adamısın. Allah o gün İslam gönderdi de bugün hangi dini gönderdi? Aynı İslam, aynı Kur'an, aynı cennet, aynı cehennem, aynı peygamber, aynı melekler değil mi? Bütün zamanların Müslüman olmak zorundayız. Dünya hayatı için gönderilmiş Müslümanlığa İslam olduk biz. Dünyada ne varsa o İslam'ın konusudur. Ebu Cehil vardı, Müslümanlar ona muhatap oldular. Kisra çıktı, ona muhatap oldular. Pers çıktı, ona muhatap oldular. İnternet çıkarsa ona muhatap olacaklar. Ömer, Allah ondan razı olsun, İkinci halifesi müminlerin, Sa'd bin Ebi Vakkas'ı İran topraklarını fethetmek için gönderdiğinde ona dedi ki, Sa'd, gidin mecusilik geleneklerini yerle bir edin. Özet olarak anlatıyorum. Onlar eski devlettir. Bize yarayacak sistemleri neyi varsa alın getirin dedi. İnternet için geçerli bu şimdi. Sosyal medyan için geçerli şimdi. Yapılaşman için geçerli. Okullaşman için geçerli. Ömer Müslümanlığı. Yık şirki, söndür ateşi, al medeniyeti gel. Bütün zamanların, bütün konuların Müslümanıyız. Biz namazdan anlarız. Haccı yaşlılara sor diyebilir mi bir Müslüman? Cihat zaten Filistinlilerin işi. Biz de ara sıra kargoyla yardım gönderiyoruz makarna. Böyle bir şey var mı? Kur'an-ı Kerim'in Bakara suresi bizle ilgili. Türkler çok büyük bir millet. En uzun sure Türk suresi olsun. Böyle mi diyeceğiz? Küçük kabilelere de kısa sureleri dağıtalım o zaman. Ne kadar gülünç oluyor değil mi kardeşlerim? Esprisi bile ezici oluyor. Yaşarken niye zikrullahı tarikat ehline bırakıyoruz o zaman? Niye siyasetçiyi bir partiye kaydolmuş Müslüman olarak görüyoruz da kainatın gelecek 300 senesi üzerinde planları olur her Müslümanın diyemiyoruz?